Arkadaş çok alkol içiyor abi. Bunun için bir nasihat verebilir misin?
Kim içiyor?
Bu.
Allah buyuruyor ki ayet okuyacağım sana.
Hayır abi gerçekten. Ben şu an şaka yapacak şey değilim.
Tamam, onun günahını şahit tutmayalım inşallah. Ha, söylemeyelim.
Birbirimizi örtmeye çalışalım da inşallah.
Uyarıyorum arkadaşı.
Ama dediğin gibi uyu.
Döndürmeye çalışıyorum diyorum tövbe et.
Hı hı.
Zaten tövbe senin pişmanlığın şeyin kadar şey oluyor da arkadaş hiç dinlemiyor yani.
Allah şöyle buyuruyor. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlam. İşte içki, kumar, dikili taşlar, falokları ritsun min ameli şeytan. Bunlar şeytanın amelidir. Şeytanın yaptığı işlerdendir. Fectenibuhu, onlardan kaçın ki leallekum tuflihun. O zaman kurtuluşa erersiniz. Yani şimdi hepimiz kurtulmak istiyoruz. Öyle değil mi? Hepimiz istiyoruz ki kurtulalım. E peki Allah bize reçete veriyor. Kurtulmamız için Allah bize bir reçete veriyor. O da ne? Kur'an-ı Azimuşşan. Anlatıyor. Şundan kaçarsanız, şununla meşgul olursanız kurtulursunuz. E biz bugün yani zevki, sefayı sadece dünya için yapıyorsak tamam. Hani bazılarına şey diyorum. Mesela kafirler var ya, Allah'a inanmıyor, ahirete inanmıyor. Tamam, o adama diyemezsin ki içki içme, şunu yapma. Niye? Adam dünyaya iman etmiş zaten. Ahiretle bir alakası yok ki. Ben de öyle olsam, şahsen söylüyorum. İman etmiş olmasam, bir ahiret hayatına imanım olmasa istediğimi yaparım. Kimse beni engelleyemez ki. Beni ne engelliyor? Allah Celle Celaluhu. Niye? Diyor ki kullarım öldükten sonra da bir yaşam var. Ölümle bitmiyorsunuz, son olmuyorsunuz, toprak olmuyorsunuz. Hatta yani toprak olmayı bırak, hayvanlar toprak olacak ya ahirete geldiği zaman mahşer gününde Allah hayvanlara diyecek ki kûnû turaban, toprak olun diyecek. O zaman kafirler diyecek ki diyor Allah ayeti kerime ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Ne olaydı biz de toprak olsaydık, biz de hayvan olsaydık diyecekler ama var mı fayda? Yok. O zaman bu dünyadayken kardeşim kurtuluşun çaresine bakmak lazım. Kurtuluş neyle oluyormuş? Şeytanın amelinden kaçarsanız kurtulursunuz diyor Allah. Şeytanın amelleri belli, Allah'ın haram kıldığı şeyler. Başka neyle oluyor? Allah'ın davetine icabetle. Hayyâle salah diyor. Bak birazdan ezan okunacak. O ezanı okuyan Allah'tır hakikatte. Yani müezzinler vasıtadır. Müezzin seslenici demek. Çağıran kim? Allah. Hayyâle salah ne demek? Haydi kulum namaza diyor Allah. Haydi namaza. Peşinden ne diyor? Hayyâlel felah. Haydi kurtuluşa. Ya Allah bizi kurtuluşa çağırıyor kardeşlerim. Bu kadar ezanlar okunurken, bu kadar davetler yapılırken, hadi kulum gelin kurtulun derken Allah, biz kafamıza göre takılırsak, dilimizle söylemesek bile lisan-ı hal diye bir şey var. Allah bunu seslenirken, bizi çağırırken ben gelmiyorum ya Rabbi diye beden bir tepki gösterirse yarın ahirette bize kurtuluş olmaz kardeşler. O yüzden şu dünya hayatında gerektiği kadar iktifa etmesini bilelim. Nasıl? Tabii ki helalinden yiyeceğiz, içeceğiz, evleneceğiz, çoluk çocuk sahibi olacağız ama helalinden. Allah diyor ki bunlar benim çizdiğim sınırlar. Ve men yasillâhe ve rasûlehu. Kim bu çizdiğim sınırlara rağmen Allah'a ve Resulüne asi olursa ve yeteadde hududehu ve Allah'ın çizdiği hudutları, sınırları aşarsa yudhilhu naran, cehenneme girecek diyor. Çok açık ayet.
Devamı ne diyor biliyor musun? Haliden fiha. Ebedi olduğu halde. Burasının tefsire ihtiyacı var. Bunu normal görürse bir de ne var canım, bu zamanda herkes yapıyor. Bu zamanda herkes içki içiyor. Bu zamanda herkes kumar oynuyor. Artık zaman böyle, artık herkes açık geziyor. Ne yapayım ben de geziyorum derse o zaman diyor haliden fiha, cehennemde ebedi kalacak diyor.
Aynı bunu söyledi. Aynı bunu söyledi.
Allah muhafaza ya. Ya en azından Allah bizi ebedi kalmaktan muhafaza etsin kardeşler.
Doğru.
Ebedi kalmamak nasıl olur? Allah'a inanmakla. Ya Rabbi sen ne dersen ben inandım, boyun eğdim ama bu hain nefse söz geçiremiyorum, kabul ediyorum bu günahtır. Böyle diyen kurtulur ama ya bu zamanla artık herkes yapıyor. Ne yapalım yani biz düşmüşüz böyle devam edeceğiz diyen adam kurtulamaz. Ebedi kalır cehennemde. Allah muhafaza. Yani bizi cennete sokacak olan imandır. Ondan sonra ameller derece derece. Yani cennette kim daha yüksek makamda olacak o amelle ölçülür. Ama cennete imanla girilir kardeşim. İman yok o zaman amel de yok.
İnşallah düzelecek abi.
Yani amelin bir faydası yok. Şimdi bazıları bizi şöyle kandırıyor. Şu zamanda ya bu kadar diyor Hristiyan var diyor, bu kadar Yahudi var diyor mesela. Bunlar çok iyilikler yapıyor diyor. İşte kedi besliyor, insanlara Filistin'e yardım ediyor bilmem ne. Bunlar diyor cehenneme mi gidecek? Bak Allah cevap veriyor. Ben hep Kur'an'dan konuşuyorum bak. Size kendi nefsimden konuşmaktan Allah'a sığınıyorum. Allah buyuruyor ki Kul hel nunebbiukum bil akserine amala. Size amelleri hüsrana uğrayanları haber vereyim mi? Habibim sen öyle söyle, öyle anlat. Amelleri boşa gidenleri. Ellezine zalle sa'yahum fil hayati dünya. Onların dünya hayatındaki yaptıkları bütün işler boşa gitti. Ve hum yahsebune ennehum muhsinune sun'a. Halbuki onlar çok güzel işler yaptıklarını sanıyorlar. İşte biz kedilere bakıyoruz, köpeklere bakıyoruz, insanlara bakıyoruz, yardım ediyoruz, şöyle böyle. İman yoksa Allah hiçbirisini kabul etmiyor. Bana inanmadığınız sürece, benim peygamberlerimin arasını ayırmadan hepsine inanmadığınız sürece, benim kitaplarımın arasını ayırmadan hepsine inanmadığınız sürece, ahiretin olduğuna inanmadığınız sürece, kaderi, hayrı, şerri benim yarattığıma inanmadığınız sürece sizin imanınızı kabul etmiyorum diyor Allah. Öyleyse kardeşim iman ettik. Adeta tabiri caizse 1-0 önde başladığımız şu maçı kaybetmeyelim kardeşler. Bak Müslüman topraklarında doğduk.
İnşallah abi.
Müslüman anne babadan doğduk. İsmimiz Müslüman ismi, yaşantımız kafir gibi olmasın inşallah. Tamam. Biz size dua edelim. Siz de bize dua edin. Bu şortun boyu da uzatalım inşallah. Biliyorsun o da haramdır da.
Diz altı Egemen.
Ha, dizinin altında olsun.
Abi o çekiyor ya.
Çekme inşallah. Böyle uzun giy inşallah. Tamam.
Tamamdır abi.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun kardeşler.
Allah razı olsun.